Merhabalar herkese, ben Otohaber Dergisi'nin test editörü Koray Kodal. Bugün sizler için çok özel bir otomobil getirdim. Ford Ranger Raptor. Biliyorsunuz Ford Ranger kısa bir süre önce makyajlanmıştı. Farı, panjuru, ön tamponu değişmişti ama asıl değişiklik motor kaputu altındaydı. iki litre iki yüz on üç beygirlik bir turbo, çift turbo dizel motorla sunuluyor artık. Ee, bunun sonrasında bir yeni haber daha aslında aldık. Ford Ranger Raptor'ın da fiyat listesinde yer aldığını artık görüyoruz. Ee, sadece tabii, e, özel bayiler aslında satıyor. Birkaç bayi satıyor. Bütün bayilerde yok. Çünkü bu otomobili anlatmak için de özel eğitim alan, e, orada satış temsilcileri var tabii ki de. Peki bu otomobilin normal Ranger'dan farkı ne? İlk bakışta tabii, e, zaten tasarımdaki farkları görüyoruz. Yani ön, daha büyük bir ön panjur olduğunu görüyoruz. Tampon daha farklı ama asıl siz oradan da net bir şekilde görüyorsunuz. Daha geniş bir otomobil var yanımızda. Ve normal Ranger'e göre de daha yüksek bir otomobil var. Yanına geçtiğimizde de daha da uzadığını, elli bir milimetre kadar normal Ranger'dan daha da uzun olduğunu görüyoruz. Bunda tabii tamponların farkı var. Peki Ranger Raptor, e, niye var? Niye olan bir otomobil? E, aslında motoru, şanzımanı ve dört tekerlekten çekiş sistemi gibi, e, donanımları, e, normal Ranger ile aynı. Ama özel bir süspansiyon sistemiyle tıpkı Amerika'daki kuzeni gibi, biliyorsunuz orada, e, en çok satılan pick-up'lardan bir tanesi de Ford F yüz elli ve onun da bir, e, fabrika çıkışlı performans pick-up'ı var. O da Ford F yüz elli Raptor. Aynı şekilde fabrika çıkışlı olarak da Ranger'da, e, Ranger Raptor modeliyle, e, performans odaklı bir pick-up aslında ortaya çıkartmış. E, bunun motor ya da şanzımandan ziyade aslında altyapısıyla, Fox Racing ile çalıştığı özel süspansiyon sistemiyle ve gene Raptor'a özel bir sürüş moduyla da taçlandırmış. Tüm bu detaylara otomobil içerisinde de bakacağız, inceleyeceğiz. Şimdi otomobilin yanına bakalım. Biraz yanından bahsedelim neler var. Tabii ki önde, e, abartılı bir tampon, büyük bir panjur olduğunu söyledik. Farlar Ranger'la aynı ama çamurluklar da gene bu otomobil için özel yapılmış, özel üretilmiş. Yani hiç dışarıdan takılmış gibi bir aksesuar gibi durmuyor. Gayet genişletilmiş bir çamurluk var.
Evet, Ranger Raptor'ın motor kaputunu bir kaldırıp altına birlikte bakalım. Altındaki üniteyi normal Ranger'dan tanıyoruz. iki litre çift turbo beslemeli iki yüz on üç beygir gücünde ve beş yüz Newton metrelik maksimum torka ulaşabilen bir motor var, dizel motor var. on ileri vitesli geleneksel tip tork konvertörlü bir şanzıman ve dört tekerlekten çekiş de sunuyor. Ee, şimdi tabii bunu bir çalıştırıp yolda da bize neler hissettirecek, yakıt ekonomisi ve performans dengesini kurabilmiş mi ona birlikte bakacağız. Evet, Ford Ranger Raptor'ın yanındayız. Hazır bu yanında ihtişamlı bir şekilde dururken toplam uzunluğunun elli bir milimetre e, normal Ranger'e göre daha X L T versiyonuna göre daha uzun olduğunu söyleyebilirim. Otomobilin zeminden yüksekliği ise iki yüz seksen üç milimetre, e, gene Ranger Wildtrak'ten de yüksek. Aynı zamanda toplam genişliği de yüz elli milimetre genişletilmiş otomobilin. E, bu tabi iz mesafesinin de genişlemesini sağlamış. Tüm bunların tabi sebebi bu geniş çamurlukların altında aslında lastiklerin yüzde otuz daha fazla hareket etmesini sağlayan, e, süspansiyon sistemi. Yani bu çamurluklar evet şekil olarak çok güzel ama aynı zamanda işlevsel. Bu kadar geniş ve yüksek boşlukta olması, e, süspansiyon sisteminin lastiğe daha rahat hareket ettirebilmesini sağlıyor. Otomobilin süspansiyon sistemini detaylı bir şekilde anlatacağım ama hazır yanındayken yanından biraz bahsedeyim. E, basamakları dikkat çekiyor. Şimdi kapıyı açtığımda, şimdi üzerine çıktığımda size net bir şekilde anlayacaksınız. Rahat bir şekilde üzerinde durulabilen bir geniş basamak yapısı var. Bunun tabii, e, yüksek bir otomobil içerisinde binmeyi kolaylaştırması dışında bu kadar çıkıntılı olması da arazi koşullarında otomobilin yanını, gövdesini koruması görevini de görüyor olması sebebiyle böyle bir tasarıma sahip. Aynı zamanda üzerindeki deliklerle de işte kar, kum, çamur gibi zeminlerde, e, üzerinde bir şeyin birikmesini de engellemişler. E, Raptor yazısında hemen onun üzerinde görüyoruz. Çünkü yanına doğru geldikçe arkada da çamurluk genişliyor. E, tabii ki lastikler dikkatimizi çekiyor. otuz üç inçlik, yani bu arazi tipi lastiklerde bir ölçülendirme var. E, buralardan, e, yapılan bir ölçüme göre işte bu sınıflandırılıyor ve, e, bu da otuz üç inçlik bir lastik, arazi lastik ebatı olarak açıklanıyor. Lastiklerde B F Goodrich'te çalışılmış ve B F Goodrich, e, Raptor'a özel olarak bu lastikleri geliştirmiş ki bu yanakları da ekstra güçlendirilmiş. İşte kaya gibi, işte, e, arazide yanaklarının zarar görebileceği konumlarda daha dayanıklı olması sağlanmış bu şekilde. Şimdi arkasına doğru birlikte geçelim. Evet, otomobilin arkasında da, e, neler olduğuna bir birlikte bakalım. Şimdi çekme halkaları ve, e, çekme demiri hazırlığını görüyoruz. Standart olarak geliyor bu çekme demiri hazırlığı. E, çeki demiriyle birlikte frenli olarak römork iki bin beş yüz kiloya kadar çekilebiliyor. Frensiz römorklerde, e, yedi yüz elli kiloya kadar çekilebiliyor.
E, bu çekme, buradaki halkalar aynı zamanda önde de iki tane var. Öndekiler yaklaşık dört nokta altı ton, arkadakiler de üç nokta sekiz tona kadar e, çekme kuvvetine dayanabiliyor. E, bu çeki demirleri haricinde enteresan olan bir şey daha var burada. Bagaj kapağı, yani yükleme alanının kapağı, e, evet normal bildiğimiz gibi açılıyor ama e, yetenekli olduğu kısım ise kapatma aşamasında görüyoruz. Yani neredeyse bir parmağınızla bile kapağı kapatabiliyorsunuz. Bu yeni bir makyaj sonrasında e, Ranger'lara gelen bir e, menteşe sistemi sayesinde mümkün olmuş. E, burada yükleme alanını görüyoruz. Yükleme e, alanına işte bu tabi arazi yeteneği olan bir otomobil ya. E, siz hobilerinizi yapmak için bizim gibi böyle bir ormana gelebilirsiniz. Burada bisikletiniz olabilir, küçük bir A T V'niz belki olabilir ya da deniz kenarına kum bir araziye gidiyorsanız belki de bir jet ski buraya koymak istiyorsunuz. E, bunun için de tabii taşıma kapasitesini bilmeniz lazım. altı yüz yirmi kiloluk bir e, taşıma kapasitesi var Ranger Raptor'ın. Evet, şimdi e, arka koltuklara bir göz atalım. E, daha sonra ön koltuklara geçeceğiz. Nerede ne var donanımlara bir bakalım. Sonra yola çıkacağız. E, tabii asıl anlatmamız gereken şey de süspansiyon sistemi. Onu da unutmadan yakından birlikte inceleyelim. Evet, Ranger Raptor'ın arka koltuklarındaki yaşam alanını da size göstermek istedim. Tabii arkaya biraz tırmanarak biniyoruz. O basamaklar çok işe yarıyor bu sebeple. Şimdi arkada bir uzun boylu yolcu için diz ya da baş mesafesi sorunu yaşanmıyor. E, ama koltuk sırtlıklarının birazcık dik olduğunu söyleyebilirim. Yani bir binek otomobil konforu e, koltuklarda fazla yok gibi. Uzun yolculuklar tabii daha net, net bir şekilde belli olur. Şunu görüyorum. E, deri ve süet karışım bir döşeme kullanılmış. Aynı zamanda mavi dikişlerde de Ford'un motor sporları kimliğine bir gönderme yapılmış. Ve burada tabii bir kol dayamamız var. İçinde bardaklık var. E, hemen şu bu konsol da e, orta kol dayamaya da fazla geri e, de konumlandırmayarak e, yolcuların ayak alanından fazla çalınmamış. Bu şaft tüneli de çok fazla yüksek değil. E, burada on iki volt ve iki yüz otuz voltluk da girişler unutulmamış. E, şimdi sonra da şunu göstereceğim ki minder kaldırıldığında da bu arka alanı kullanmadığınızda, oturmadığınızda yükleme alanı haline çevirebiliyorsunuz. Şimdi bir de ön koltuklara bakalım birlikte. Gene tırmanarak biniyoruz tabii arabamıza. Evet. Ön koltuklar tabii ki ergonomisiyle günlük kullanımlarda ve uzun yolculuklarda da vücudu destekleyecek detaylara sahip. Gayet rahat olduğunu söyleyebilirim. Minder sertlikleri ve kalınlıkları da gayet başarılı. Aynı zamanda koltuklarda bu Raptor yazılarını da görüyoruz. Bu modele özel.
E, gene e, mavi dikişler aslında burada her yerde. Yani vites kolunda, vites e, körüğünde, el freni kolunun üzerinde de görüyoruz. Direksiyon üzerinde de hem mavi dikişler hem de Raptor logosu işlenmiş. İçerisi tabii e, pick-up sınıfının genelinde olduğu gibi sert plastik malzeme hakim. Ama bu konsolun üst tarafına da bir deri malzemeyle e, bir kalite algısı arttırıldığını söyleyebiliriz. E, eşya gözü konusunda da bir sıkıntı yok. Kapı içlerinde şişeler için yerler var. Burada da iki adet bardaklık bulunuyor. Evet, vitesin hemen yanında da çekiş kontrol sistemini görüyoruz. Yani standart olarak aslında arkadan itişle ilerlemeniz ya da işte dört tekerlekten çekişle ilerlemeniz mümkün. E bir de dört L modu var. Bunun kumandası çok basit, böyle bir e, kolay ulaşılabilir bir yerde. Onun önünde de diferansiyel kilidini, E S P'yi ve eğim iniş kontrolün düğmesini görüyorum. E, derin bir eşya gözü daha var burada. Telefonunuzu koyabilirsiniz. U S B girişleri orada var. on iki volt girişlerimiz var. E, burada da bir sekiz inçlik multimedya ekranımız var. E, şimdi otomobilin tabii bir iç ışıklarını da yakayım. Anahtar da cebimde. Anahtarsız giriş ve çalıştırma sistemi de var. Şöyle irice bir anahtar var. Biraz ağır. E, cebinizde yer kaplıyor biraz. E, üzerinde de Raptor logosu işlenmiş. E, güzel bir anahtar. Bunu ben şimdi şu ön tarafa doğru koysam ses yapar. Cebime koyayım ben yine bunu. Cebimde dursun. Şimdi çalıştırıyorum. E, tabii dizel motorun bir gürültüsü, bir sarsıntısı var. E, ekranımız hemen yandı. Ford Performans yazısını gördük. Raptor logosunu gördük. Şimdi yola çıkacağız ama orman içerisindeyiz hazır. Hem bir arazi özelliklerine birlikte bakacağız. Hem de ben bir yerde daha durup size süspansiyon sistemini yakından görmenizi sağlayacak bir açı yakalayıp onu da anlatmak istiyorum. Evet, Ford Ranger Raptor'la şimdi yola çıkmaya hazırız. Orman içerisinde başladık çekmeye. Ee, ki bu bozuk zeminli yolda da Empatika, Darpatika rotasında da bir sürüş izlenimi edinelim istedik. Ee, Ranger Raptor'ın doğal yaşam alanlarından bir tanesi de böyle e, çakıllı toprak ve bozuk zemin. E, şu an dört tekerlekten çekişle ilerliyorum. E, dört H modunda. E, direksiyon yönlendirmesi birazcık daha sert oluyor bu modda. E, ama gene de bu boyutta bir e, pick-up'a göre oldukça kolay yönlendirilebildiğini söyleyebilirim. Bu, bu kadar bozuk bir zeminde şunu hissediyorum ki e, Fox süspansiyon sisteminin çalışma konforu destekleyen yapısını aslında direkt hissediyorum. Çünkü oldukça derin aslında çukurlardan geçiyorum ve bunu e, süspansiyon sistemi başarılı bir şekilde karşılayabiliyor. İçerisinde oturulamaz hale gelmiyor otomobil. E, bu da e, sistemin arazi kabiliyeti sunduğu kadar aynı zamanda konforu da desteklediğini gösteriyor.
Evet, sizlere süspansiyon sistemini daha iyi göstermek için böyle zor bir e, arazi alan buldum. Bu sayede süspansiyonlar iyice açıldı. Yakından birlikte bakıp bunun üzerinde konuşabiliriz şimdi. Evet, Ranger Raptor'ın altında Fox Racing'in bu otomobil için özel olarak ürettiği amortisör ve süspansiyon sistemini görüyoruz. Alüminyum e, bağlantı kollarıyla daha hafif bir yapı elde edilmiş. E, sadece bunda da kalamamış tabi. Aynı zamanda bir koruma plakası da e, çelikten yapılarak motorun da e, korunması sağlanmış. E, iki buçuk inçlik bir süspansiyon sistemi kullanılıyor Fox Racing'in. E, ve bu amortisörlerin içerisinde de dahili bypass sistemi bulunuyor. Bu sayede e, zemin bozuklukları ya da süspansiyon hareket edeceği mesafeye göre de sertliği de ayarlanabiliyor otomatik olarak. E, aynı zamanda da bu süspansiyon sisteminin el verdiği ölçüde e, Ranger'a göre, normal Ranger'a göre yüzde otuz tekerlekler daha fazla hareket ediyor. Bu tür bir zeminde orman patikasında ilerlerken dört tekerlekten çekişe ihtiyacınız yok. E, ama şu anda bir eğim inişi e, şeklinde ilerliyoruz. Standart olarak gelen bir eğim iniş sistemimiz de var. Ona bir basayım. Eğim iniş kontrolü hazır dedi. Şimdi ayağımı frenden çektim. O kendisi fren yapa yapa bizi bu eğimden indirecek. E, bu daha çok e, kaygan zeminlerde e, ani frenlemeler yapmasın sürücü diye kontrolü ele alan bir sistem. Orada daha faydalı. E, bu tür e, sağlam zeminlerde ve e, sürücünün kontrol edebileceği zeminlerde çok gerekli değil ama ben gene de bu sistemin nasıl çalıştığını göstermek istediğim için çalıştırdım. E, dedi ayağımı hiçbir şekilde frene basmıyorum. E, o kendisi fren yaparak indiriyor. Bu böyle devam eder. Biz onun için bu sistemi kapatıp tekrar yolumuza devam edelim. Evet, Ranger Raptor'la dört H moduyla ilerliyordum. Şimdi birazcık daha artık e, bozuk zeminden asfalt üzerine çıktım ve iki H moduna bu dairesel kumandayla aldım. E, herhangi bir talebi olmuyor. Yani vitesi boşa al gibi. Bu sadece dört L modunda e, kullanılan bir e, seçenek oluyor vitesi boşa almak. Onun haricinde dört H ve e, iki H modlarında bu dairesel kumandayla hareket halindeyken de yönetebiliyoruz. Arkadan itişle ilerlediğinizde direksiyonun daha hafiflediğini ve rahat bir şekilde yönlendirilebildiğini görüyorsunuz. E, bu da Ranger Raptor'ı bir e, devasa bir pick-up değil de e, konforlu bir S U V direksiyondaymışsınız gibi hissettiriyor. Çünkü yumuşak bir direksiyon sistemi ve e, aynı zamanda sürücüyle iletişimde başarılı olan bir direksiyon sistemi var Ranger Raptor'ın.
Şimdi e, tabii ki arazi konusunda uzman bir altyapısı var ama asfalt konusunda da şaşırtıcı derecede bir konforu var. Niye şaşırtıcı derecede diyorum? Çünkü standart olarak B F Goodrich'in tamam e, Raptor için özel olarak üretilmiş bir modeli ama sonuçta arazi tipi, A T tipi dişli, derin dişli bir e, lastiği var. Ve bu da e, genelde uğultulu bir yolculuğa sebep olur bu tip lastikler. Ama hem e, Ranger'ın ses yalıtımı, e, hem süspansiyon sistemi başarısı hem de e, lastiğin de teknolojisiyle e, çok pürüzlü, e, çok titreşimli bir yolculuk e, tecrübesi yaşanmıyor. Asfalt üzerinde de gayet konforlu bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Artık orman yolundan çıkmak üzereyim. E, birazcık daha şehir içi rotasında ilerleyeceğim. Şu anda manuel e, şanzıman modundayız. E, bu direksiyon arkasındaki vites kulakçıklarıyla e, vites gayet hızlı bir şekilde değiştirilebiliyor. Büyütme ya da küçültmeyi yapabiliyorsunuz. Burada magnezyum e, vites kulakçıkları tercih edilmiş. E, hafif bir malzeme bu. Aynı zamanda dokunma hissi de gayet güzel, kaliteli bir malzemeye dokunuyorsunuz. Şimdi D'yi alayım. on ileri vites şanzımanın vites geçişleri gayet hızlı. E, hiçbir sarsıntı ya da gecikme hissi yaşanmıyor ki onuncu vitesten birden fazla vites değiştirmesi, düşürmesi gerekebiliyor ani hızlanma isteklerinde. Bu tür durumlarda da e, şanzıman yeteri kadar hızlı davranabiliyor. Şimdi mesela beşinci viteste ilerliyoruz düşük bir hızla. Mümkün olduğu kadar e, en yüksek vites oranını seçerek e, ekonomik bir şekilde e, ilerlemeye çalışıyor. Ranger Raptor'ın iki litre iki yüz on üç beygirlik motoru e, beş yüz Newton metre torka sahip. Bu maksimum torku e, ilk kalkış anında e, çok atak bir e, hızlanma yaşatacak bir e, devirde üretmiyor. bin yedi yüz elli devirden itibaren ulaşabiliyor bu beş yüz Newton metrelik torka. Ama tabii şanzımanın da ayarları ve e, bu süspansiyon ve lastik yapısıyla da çok atak bir ilk kalkış, çok atak bir hızlanma sağlamıyor. Ara hızlanmalarda da e, performans odaklı bir e, hızlanma tecrübesi yaşatmıyor. Ama e, sürücüsünü de e, çok yarı yolda bırakmayan, e, eksik hissettirmeyen bir hızlanma tecrübesi yaşatıyor. Yani bu konuda yakıt ekonomisi, işte güçlü bir e, tırmanma kabiliyeti, çekiş kabiliyeti ve e, makul bir hızlanma tecrübesi dengesi kurulduğunu söyleyebiliriz. Yani gaz pedalına bastığımız andan itibaren otomobil hızlanma e, hissi ve eksikliği hissettirmiyor. Gayet yeterli bir şekilde, akıcı bir şekilde hızlanabiliyor.
E, aynı zamanda Ranger Raptor'ın e, süspansiyon sistemi altyapısı değiştirilirken e, fren sistemi de değiştirilmiş, e, daha da geliştirilmiş ve e, başarılı bir fren performansı var ki üzerindeki bu dediğim gibi arazi tipi lastiklerin e, çok asfalt düşünerek tasarlanmayan bir lastik tipi. Buna rağmen fren performansı bu cüssede bir otomobil için çok başarılı. Otomobilin yerden yüksek karoseri, evet, e, arazide, çamurda ve suda geçişlerinde büyük bir avantaj sağlıyor. Ama genelde ağırlık merkezinin yüksek olması e, sürüş konforunu ve dinamizmini de etkilerdi. Ama Ranger Raptor'da süspansiyon, yani Fox Racing'in süspansiyon sistemi sayesinde e, karoser salınımları aşırı derecede olmuyor. Şimdi tırmanmalı ve virajlı bir rotadayız. Bunu net bir şekilde görüyoruz ve zemin de epey bozuk, dalgalı bir zemin. E, süspansiyon sistemi çok başarılı bir şekilde çalışıyor ve direksiyon yönlendirme hassasiyeti ve netliği sayesinde de viraj alma kabiliyeti şaşırtıcı derecede başarılı. Evet, sürüş modları arasında da e, şimdi mesela asfalt yoldayız. E, bu arazi modu başlığı altında gözüküyor bu sürüş modları ama bunlar arasında spor modu da seçebiliyoruz. E, arkadan itişli ilerlerken. Bu sayede e, vites değiştirirken motor devrini birazcık daha yukarıda tutuyor e, bu mod ve gaz hassasiyeti birazcık daha keskinleşiyor. Daha keyifli bir hızlanma sağlıyor. Daha sportif bir sürüş tecrübesi sağlıyor bu sayede. Spor modunda birazcık daha istekli, biraz, birazcık daha iştahlı şekilde hızlanıyor Raptor. Şimdi diğer sürüş modlarına da bir hızlıca bakalım. Normal moda aldığımızda şu anda şeyi de görüyorum. Ee, aslında standart olarak sunulan sürüş destek yardımcıları da o konuda da e, iddialı. E, şerit takip asistanı var ve azıcık şeride yaklaştığınızda hemen e, görsel olarak uyarıyor sistem beni. Aynı zamanda e, şimdi şehir içi kullanımı da artık daha fazla düşünüldüğü için pick-up'larda e, şehir içi aktif güvenlik yardımcıları da unutulmamış. Çarpışma önleme e, ve otomatik fren sistemi de var. Şerit takip sisteminin yanı sıra. Evet, Ranger Raptor'la günün sonuna geldim. Ortalama dokuz nokta altı litrelik bir tüketim elde ettik ki bu cüssede bir araç için e, bence gayet makul. E, hızlanma performansı dediğim gibi ilk kalkış ve alt devirlerde çok atak hissettirmiyor ama e, oldukça tatminkar genel bir performans sunuyor hızlanma konusunda. Hızlanma ve yakıt ekonomisi dengesi başarıyla kurulmuş. En önemlisi de tabii çekiş sistemi ve süspansiyon sistemi e, bu sınıfın en iyisi ve fabrika e, çıkışı olarak bunu sunuyor olması da e, kendisini rakipsiz yapıyor özellikle Türkiye'de. E, onun için e, Zaten dış tasarımına bile insanlar e, ikna olup satın alabilecekken bir de ekstradan da bu başarılı süspansiyon sisteminde e, cazibesini arttırıyor Ranger Raptor'ın. E, lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, isteğinizi sormayı unutmayın. Aynı zamanda kanalı takip edin ki e, videoları kaçırmamış olursunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.